Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi aptallık testi oyunu oynayacağız. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Ama aptal mıyız değil miyiz onu öğreneceğiz. Bize yetmiş beş tane mi yetmiş dört tane mi ne soru herhalde şey yapıyor. Biz uzatmadan başlayalım hemen. Evet, yetmiş beş bölümdeki tüm soruları yanıtla, ardından işte böyle. Birinci bölümdeki kırmızı butona tıkla. Tıkladım. Hangisi daha vahşidir? Köpek daha vahşidir. İşlemi çözün. on bir eksi beş. Evet. Hı. Eksi bir. Hangisi daha suludur? Portakal. Kaç tane balık var? iki, iki, üç, dört, beş. beş tane. Hangisi daha farklı? Bu daha farklı. Hangisi daha hızlıdır? Bu daha hızlıdır. Hangi sayı daha büyüktür? Bu daha büyüktür. Rakama tıkla. Kırmızı yazana tıkla. Hangi far-, hangisi, hangisi farklı? Evet, şu farklı. Ben bir aptalım yazacakmışık. Ben bir aptalım. Ay anasını, bunu da yazdırtırtıyor bize arkadaşlar. Ben daha bir şey demiyorum ya. Küçükten büyüğe doğru sırala. Ee, bastık gitti direkt. Köpeğe tıkla. Köpek nerede? Hem burada. En büyük üç sayı hangisi? Üçüncü sayı bence bu. En büyük. yetmiş bir en büyükse altmış dokuz, altmış beş oluyor o zaman. Kaç tane dikdörtgen var? iki, üç, dört, beş, on, on. Bir yarışta ikinci gelen kaçıncı olur? Tabii ki ikinci olur. Sonucu bulun. Bunun yedi ediyormuş ikisi. Bunun avı üç ediyormuş. Bunun toplamı kaç? O zaman onu dört buçuksa üç buçuktan üç, üç, altı, altı, üç, yedi, üç buçuk o. O zaman bunlarla da iki buçuk o. Üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk, altı. altı falan ediyor herhalde. Aynen altı ediyor. Patlat. otuz Ağustos ile on üç Kasım arasında kaç gün? Abi bu sorulur mu ya? Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım.
yetmiş üç diyorum ben bunu. Hiç saymam vallahi. Abi o ne öyle ya? O soru mu ya? Önce üç kez mavi butona, butona, sonra kırmızı butona, iki kez, sonra yeşil butona tıkla. üç kez mavi butona, sonra kırmızı butona iki kez, sonra yeşil butona. bir, iki, üç, yedi kere şey yaptım. Evet, şimdi bunu yazacak. üç, beş, E, S yazıyor çünkü. En alttaki renk hangisi? Şuradan bir bakıyorum şöyle bir. En alttaki renk mavi gözüküyor. Aynen mavi. P H yazıyor burada da belli. P H. Kaç tane şekil var? Evet. bir, iki, üç, dört. Beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane şekil var, şeklimiz varmış. Kaç tane kedi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane kedi var. Hangi çember daha büyüktür? Ee, hangi çember daha büyük? Tabii ki bu. on, yirmi sekiz, dört. on, yirmi sekiz, dört, on iki. Evet, doğru. Şimdi bu neymiş? Cevabımız buraya yazın. Secret post olabilir bak. Secret post. False. False. O da olabilir bak. Kaç tane üzüm var? iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on altı, on altı, dört, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört tane. yirmi üç taneydi ya. Yok lan, yirmi dörttü. Kırmızı kare, iki yuvarlak yeşil. Dur. bir kırmızı kare, iki yuvarlak yeşil, üç üçgen sarı. Üçgen sarı derken kırmızı kare. Tamam. Yu-, yuvarlak yeşil. O zaman buna tıklayacağız herhalde, doğru. Yuvarlak yeşil. Kırmızı kare demişti. Bir de üçgen kırmızı mı demişti. Öyle bir şeydi. Aynı olan şeyler tıkla.
Rakamları, rakamları aklında tut. Aa dur lan, hemen geçti bu. Kaç tane kaç tane kare vardır? iki, dört, altı, sekiz. Bir dakika lan. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on altı, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş tane. Önce pembe, sonra siyah yazısına tıkla. Önce pembe, sonra siyah yazısına. Pembe. Önce pembe. Pembe dedi ama. Aa lan ya, ulan var ya, karıştırdık. Hangisi farklı? Bu. Bunda. <laughs> Hahaha, buldum. Hemen butona tıklama. Hemen butona tıklama. Bilye son şekilde nerede olur? Nasıl bir soru lan bu? Bilye son şekilde nerede olur? Ş- Aa yanlışlıkla tıkladık. Tek bir X harfi koyarak kazanmayı garantile. Ha, nereye koyarsak kazanmayı garantileriz. Şuraya koyarsak. Aynen, buraya koyarsak kesin garantileriz. Kırmızı başlayan çizgi kaç kaça gidiyor? Kırmızıyla başlayan başlayan çizgi. üçe. Az önce o harfleri neredeydi? Şuradaydı. Şuradaydı. Resim arasında tek farkı bu. Ya burada resim arasındaki arkadaşlar tek fark ne burada, ben tam şey yapamadım bunu ya. Gözlükler aynı, tamam. Gözlüklerde sıkıntı yok. Burun aynı. Sakallar aynı. Bıyıklar anı falan her şey aynı da. Allah Allah. Aa buldum. Bir dakika. He, bakın şu sağdaki kaş, size görünen sağdaki kaşlara bakın. Bununki daha kalın, bununki daha ince. Şunu buldum. Evet. En büyük çembere tıkla. En büyük çember şu anda aralarında bu. Kaç tane farklı renk var? Ee, bir, iki, üç, dört, beş. Dur bir dakika ya. bir, iki, üç, üç, dört, beş tane. İyice bak. Kaç tane portakal vardı? Ya ağzını okuyayım, portakal soracağını ben nereden bileyim? üç tane vardı. yedi kez tıkla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çöz bakalım. Heh, çok iyi bir soru şimdi. Artı iki, iki yüz yirmi iki, iki eklersek iki yüz yirmi dört. yirmi iki daha eklersek iki yüz kırk, iki yüz kırk, dört, beş, altı, iki yüz kırk altı olur. iki bin iki yüz, bunu hesap makinesiyle yapacağım. Artı iki bin, şaka şaka. Ee, iki bin iki, iki yüz kırk altı oluyor. O zaman çarpı iki, iki bin dört yüz altmış sekiz oluyor o zaman. Hmm, bir dakika ya, yanlış hesapladım. Bir dakika şimdi. Şimdi diyor ki artı iki, iki yüz yirmi ikiye artı iki diyor, iki yüz yirmi dört olur. Artı yirmi iki diyor, iki yüz kırk altı olur. Artı iki bin iki yüz yirmi iki, iki diyor, iki bin dört yüz altmış sekiz olur. Çarpı iki diyor. İşte yap, şey yapınca mesela eşitlesek dört bin dokuz yüz dört oradan beş, dört bin, dört bin dokuz yüz ya otuz ya otuz ya otuz altı, dört bin dokuz yüz otuz altı falan öyle bir şey. dört bin dokuz yüz otuz mu otuz altı mı? otuz altı daha şey geliyor mu? otuz altı yazayım bari hadi. Balonları sağdan sola doğru patlat. Sağdan sola doğru bir. Patlat, patlat, patlat. Patlat, patlat, patlat. Şifreyi bul. Ne şifresi lan? İmparator. İmparator. Şifremiz bu dermişim. Alttaki X'e tıkla. Aşağıdaki cümlelerde kaç tane F var? bir, iki, üç, dört, dört, beş, beş tane. Hangi hayvan? Kedi tabii ki.
Kaç para var? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş lira var. Cebimde on beş T L var dermiş. Farklı yüzü bul. Bak hepsi dönük arkadaşlar, yüzleri böyle aşağı doğru, bununki gülüyor. Neye gülüyorsun sen? Yapan satar, alan kullanmaz, kullanan görmez. Heh. Ya arkadaşlar bu ne böyle ya? Yapan satar, alan kullanmaz, kullanan görmez. Araba olabilir mi? Ölüm diyor ama. Otomobil aracı. Araba. Yapan satar, alan kullanmaz diyor ama ya. Kullanan görmez. Allah Allah, çok garip. Bir dakika, ben bunu şeyde aratmam lazım bunu. Ya da boş ver, sonra şey yaparız bunu o zaman. Ne yazalım? Ne yazalım? Bir dakika, ben bunu aratayım ya. nokta google nokta com Bilmece yapan satar. Heh, bu. Aynen. Cevabı neymiş bunun? Mezar taşı. Ağzına bakayım. Mezar taşıymış arkadaşlar. Mezar taşı. Aynen. Hangi harf? Hangi harf? He. B, I, Ü, D, B, S diyelim. V, S. Boyut olarak en büyük sayıyı tıkla. Boyut olarak diyor. Bunu tıklıyoruz. Tıkladık. Değer olarak en büyük sayıya tıkla. Değer doksan dört, yetmiş bir, otuz dokuz, yirmi üç. Kablo hangi sayıya gidiyor? Şimdi buradan başlıyor, öyle dönüyor, buradan gidiyor, buradan böyle geliyor, buradan geliyor. iki. Hangisi farklı?
yetmiş beş, sekiz bu. on beş basamaklı bir merdivenin önünde bir kedi var. Kedi her dakikada dört basamak çıkıp üç basamak iniyor. Kaçıncı dakikada on beşinci bas on beşinci basamağa ulaşır? on beş. Ha, bir dakikada dört basamak çıkıp bir basamak iniyorsa, üç basamak iniyorsa bir basamak kalır. bir, on beş. Hmm. O zaman o kedi salak. on beş dakikada ulaşır herhalde. Parçalanmış nota, notta yazan şifre. Ya sorulan şeye bak ya. Şimdi parçayı böyle birleştirsek olmaz. Böyle birleştirsek, dur, şöyle bir şey yazıyor. M yazıyor, A yazıyor. yedi. Şimdi onu neyle birleştirebiliriz? Onunla birleştirelim. M A altı. M A altı yazacak burada. Sonra onun yanına ne gelebilir? He, o zaman şöyle bir şey oluyor. A yedi M A. A yedi M A altmış dört. Yok. Zaten o, o şeyin ya. M A yedi altmış dört bu. Benim altmış dört. Az önce hangisi? Az önce hangi sayı vardı? yetmiş yedi görmüştüm. Kaç tane üçgen var? dört, sekiz, on iki, on altı, Bir dakika, yanlış oldu. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir tane oluyor o zaman. Hangisinde saat dokuzu gösteriyor? dokuz. Saat dokuzu gösteren hangisi? Bu dördü gösteriyor. Bu on biri gösteriyor. Bu onu gösteriyor. E bu daha yakın. Kırmızı butona tıkla. altmış dokuzu bul. altmış dokuz, altmış dokuz, altmış dokuz, altmış dokuz, altmış dokuz. Aa, buldum. Çirkin ördek yavrusu. Hangisi çirkin ördek yavrusuymuş? Bakalım. Hiçbir çirkin ördek yavrusuna benzemiyor. Vallahi hepsi çok ya. Aa, bu. Bak, bundan gözleri simsiyah. Bununki mavi. Sayılara iyice bak. altı, üç, bir, altı. Parçanın diğer yarısı hangisidir? Hmm. Hı hı hı. Tabii ki de bu. Hecelerden doğru cümleyi bul. He. Değilim. Değilim. Ben bir aptal yazıyor burada. Bakalım. Değilim. Değil. Değilim. Yok. Ben bir aptal değildim. Hı. Ben bir aptal değilim. Kaç tane çizgi var? Bir dakika şimdi. bir, iki, üç, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane. Son. Dararat, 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 dararat. Hadi bakalım. Aptallık testiniz bitti. Sonic. Allah'ım, göstermek istemiyorum burası.
Ya çıkan şeye bak. Biraz aptallık var. Ağzını bakayım ya. Biraz aptallık varmış arkadaşlar. Yine iyi, biraz. Çok az. Çok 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 az. Doğru sayısı otuz. İyi. Güzel. Yine iyi, yine güzel. Arkadaşlar böylece bir aptallık testi videomuzda sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı çok unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.